Demek ki zamanımızda sünnet seniye çok ehemmiyetlidir. Ehl-i Beytinden muradı sünnet-i seniyedir diyor. Ehl-i Beytinden muradı sünnet-i seniyedir. O halde cevheri sünnet, mesela bakıyorsun, yani maalesef tenkit için falan söylemiyorum. Bir hevesle bir sarık bir cübbe şey yapıyor, hemen fazla sürmüyor. Ondan sonra mıknatısiyeti geçiyor, rap düşüyor. Sargı cübbeyi askıya asıyor. Onda kusur yok, cevher müsait değil. Cevher müsait değil, ona kızmanın yeri yok yani. Yani alimi sen niye gelip yapışmadın denilmez o mıknatısa. Cevheri müsait değil. Al, altın olsun, altın. Altın mı kıymetli, demir mi kıymetli? Ama o mıknatısa yapışmak demirlik istiyor, altınlık istemiyor. Altınlık başka iş. Mıknatıs bu cemiyete yaklaştı. Demir cevheri, yani Resulullah'la alakası olan kalpler, ruhlar hemen ferahlayıp gidip oraya yapışıyor. Yani sargını sarıyor, cübbesini giyiyor. Ve dikkat ediyorum bazı insanlarda bu sanki ezelden kıyafetmiş gibi. Ebedi bir kıyafetmiş gibi geliyor. Bazı insanlarda bunu hissediyorum. Yani o onun artık e, bir kopmaz parçası olmuş yani. Ama bazılarında var eğreti, zorla, zorlamayla. Belki bir gün inşallah alışacak ama belli ki zorlama var yani. Ama bazılarında elhamdülillah çoğu büyük bir ekseriyetle bakıyorum sanki bunu arıyormuş bu fıtrat. Sanki bu güzel şeyi arıyormuş. Bir mıknatıs arıyormuş gelip yapışmak için. Dolayısıyla sünnet seniyenin aleyhissalatu vesselam Efendimizin emirleri mucibinde sünnet seniyenin ehemmiyeti büyüktür.